Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün DLS 22 oynuyoruz. Şöyle basayım. Lan neredeydi ya? Bastım. Şimdi ben bunu şöyle fırlatayım. Tutun şunu eşekler. Aa, kaptırdık topu. Anam, bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Hayır. Nasıl gol attı lan o? Bakın arkadaşlar. <clears throat> Bize nasıl gol attım ama gördünüz mü? Nasıl gol attılar bize? İyi gol attılar ama hakkını vermek lazım. Lazım. Şimdi şu tarafı şöyle. Abla kes sesini, video çekiyorum mal. Şimdi ben ulan başlatmadım ama penaltı. Evet, penaltı. Başlatmadan saldırdılar. Şöyle fırlatalım. Bu yeni serimiz arkadaşlar. Daha yeni videolar gelecek. Suarez. Suyama. Bu bizim yeni serimiz arkadaşlar. Bunu bitirdikten sonra Brawl Stars'a geçeceğiz. Anam. Ula iyi gol attım ona he.
Terbiyesiz gel buraya. Oğlum kaleci önüne çıksana, beyin yoksulu. Şuna bak ya. 2-0. Reklama girdik arkadaşlar. 2-0 maçı kaybettik. Ha, ilk yarı var daha. Tamam. Eyvallah. Gelin bakayım. Anam kaptırdık topu. <coughs> Hastayım arkadaşlar. Bas bas bas. Kayın şunun ayağını kırın be. Ağzını
Sus.
Kes sesini. Abla bak Video.
Anne.
Ya videomu bozuyorsun ya. Mal. Kes sesini. Mal çocuk ya. Videomu bozma beni. Videomu bozdu ya.